Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Başlamadan önce abone olup beğenmeyi unutmayın, teşekkür ederim. Daltonlar Çetesi, lideri Barış Boyun olan ve 2020'li yılların başında İstanbul'da ortaya çıkan bir suç örgütüdür. Çete, adını Lucky Luke çizgi romanındaki Dalton kardeşlerden almıştır. Çete üyeleri kendilerini kardeş olarak tanımlamaktadır. Daltonlar Çetesi'nin suçları. Daltonlar Çetesi, gasp, haraç, yaralama ve cinayet gibi birçok suça karışmıştır. Çete, özellikle 2022 yılından sonra adını duyurmaya başlamıştır. Çetenin işlediği bazı önemli suçlar şunlardır. Haliç Köprüsü saldırısı 2023. Daltonlar Çetesi, Haliç Köprüsü üzerinde Anucur Çetesi lideri Halil Ay'a silahlı saldırı düzenlemiştir. Saldırıda Halil Ay yaralanırken yanındaki Cumali Arslan hayatını kaybetmiştir. Abazya'da cinayet 2023. Daltonlar Çetesi üyesi Emircan Yılmaz, Abazya'da öldürülmüştür. Fransa'da çatışma 2023. Firari olan Halil Ay, Fransa'da Daltonlar Çetesi mensubu tarafından saldırıya uğramış ve çıkan çatışmada hem Halil Ay hem de saldırgan ölmüştür. Atina suikastı 2023. Daltonlar Çetesi'nin karıştığı bir suikast olayı da Yunanistan'ın başkenti Atina'da yaşanmıştır. Motosikletli saldırganlar bir kişiyi öldürmüştür. İtalya ve Rusya'da yakalanmalar. Çete lideri Barış Boyun'un İtalya'da, lider kadrosundan Beratcan Gökdemir'in ise Rusya'da yakalandığı bildirilmiştir. Daltonlar Çetesi lideri Barış Boyun. Barış Boyun, Daltonlar Çetesi'nin lideridir. Boyun, 1984 yılında doğmuştur ve aslen Orduludur. Çete lideri olarak birçok suça karışmıştır ve hakkında kırmızı bülten çıkarılmıştır. 2024 yılının Mayıs ayında İtalya'da yakalanmıştır. Daltonlar Çetesi'nin diğer üyeleri. Daltonlar Çetesi'nin diğer üyeleri hakkında çok fazla bilgi bulunmamaktadır. Ancak çetenin lider kadrosunda Beratcan Gökdemir'in de bulunduğu bilinmektedir. Gökdemir de Rusya'da yakalanmıştır. Daltonlar Çetesi hakkında daha fazla bilgi. Daltonlar Çetesi hakkında daha fazla bilgi edinmek için internet üzerinde araştırma yapabilir, haber sitelerini ve sosyal medyayı takip edebilirsiniz. Ayrıca Kayıt Dışı gibi programlar da Daltonlar Çetesi hakkında bilgiler vermektedir. Sonuç olarak Daltonlar Çetesi, Türkiye'de faaliyet gösteren bir suç örgütüdür. Çete, gasp, haraç, yaralama ve cinayet gibi birçok suça karışmıştır. Çete lideri Barış Boyun, İtalya'da yakalanmıştır. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere.